İnsanlar uyurlar, ölünce uyanırlar. Emre Dorman. Yaşama başlarken. Bir su damlacığının hikayesi. İlk yarışımız. Küçük bir su damlacığıyım ben. Kimsenin önemsemediği, haberdar dahi olmadığı. Oysa ne potansiyeller barındırıyorum içimde. Hele bir kazansam şu yarışı, işte o zaman herkes görecek benim kim olduğumu. Sabırsızlanıyorum. Sanki 15 milyar yıldır bu anı bekliyorum. Daraldım. Artık ortaya çıkmak istiyorum. Hey! Ben de varım. Buradayım. İşte bakın artık ben de dünyadayım demek istiyorum. Hala bekliyorum. Çok sıkıldım. Öyle çok bekledim ki, kesin ben kazanmalıyım bu yarışı. Milyonlarca rakibimi geçerek birinci olmalıyım. Ben bunu hak ediyorum. İlk evimiz. Çok yoruldum ama kazanacağım. Şurada bir tabela var. Fallop tüpü. Galiba bu bir tünel. Buradan gidersem belki kestirme bir yol bulurum kendime. Amma da uzun bir tünelmiş. Nereye çıkıyor acaba? İşte orada bir tabela daha gördüm. Rahme gider. Şansımı denemeliyim. Bir şey kendine doğru çekiyor beni. Of, başım çok ağrıyor. Ne oldu bana? Neredeyim ben? Çok karanlık burası. Çok sessiz. Arkadaşlarım nerede? Kimse yok mu? Asılı kaldım bu duvarda. Çok sıkılıyorum. Bir çıkış yolu bulmalıyım. Hayalini kurduğum dünya bu mu yoksa? Ben daha iyi bir yer hayal etmiştim oysa. Kendimde bir değişim hissediyorum bu aralar. Ne oluyor bana? Karşımda yanıp sönen ışıklar var sanki. Tam okuyamıyorum ama bir şey yazıyor. Tamam, gördüm sanırım. Preembriyonik aşamaya hoş geldiniz yazıyor. 2 hafta boyunca sizi biz ağırlayacağız. Bu sırada hücreleriniz çoğalacak, rahat ve huzurlu 2 hafta geçirmenizi dileriz. Of, ne zaman biter bu 2 hafta? Onca milyar yıl bekledim ama o süre bile şu 2 hafta kadar uzun gelmemişti bana. Embriyonik aşamaya hoş geldiniz. Hücre tabakalarından temel organların ortaya çıkmaya başlayacağı bu aşamada 6 hafta boyunca birlikte olacağız. 6 hafta mı? İnanamıyorum. Bu ne ya? 2 hafta zor dayandım zaten. Şimdi 6 hafta nasıl beklerim? Galiba hiç bitmeyecek bu süre. Fetal aşama devresindesiniz. Bu aşamanızın sizin için oldukça zevkli geçeceğine inanıyoruz. Rahat bir şekilde arkanıza yaslanıp gelişmeleri gözlemleyebilirsiniz. Bu aşamada yüzünüz, elleriniz ve ayaklarınız oluşmaya başlayacak, dış görünüşünüzün belirginleştiğini hissedeceksiniz. Yaklaşık 32 hafta kadar misafirimizsiniz. Bu süre zarfında açık büfe mutfağımız size hizmet verecek, daha önce tatmadığınız lezzetlerle ikramda bulunacaktır. Yaşasın, işte bu. Doğru yerdeyim. İnanamıyorum. Ama ne? 32 hafta mı?
Sadece 32 hafta yaşamak için mi bekledim bunca zamandır? Bütün ömrüm bu kadar mı? Peki sonra ne olacak bana? Ölmek istemiyorum daha bu genç yaşımda. Daha doyamadım dünyaya. Geçici evinize hoş geldiniz. İçimde bir huzursuzluk, bedenimde bir sancı var bu ara. Sona yaklaştım ve yakında ölüyorum galiba. Dursana, ne yapıyorsun? Çekiştirip durmasana. Sana söylüyorum. Çek o ellerini üzerimden, bak fena olacak sonra. Hey, kime söylüyorum? Bırak şu başımı. Ne istiyorsun benden? Ölmek istemiyorum, ne olur kesmeyin yaşamla bağımı. Ayırmayın beni huzurlu dünyamdan. Çekin şu ışığı gözümden. Kim bunlar? Ne diye seviniyorlar böyle? Hey, size söylüyorum. Gülünecek bir şey mi var? Ölüye saygısı kalmamış kimsenin. Neredeyim ben? Ne kadar çok ses ve gürültü var burada. Kim bu etrafımdakiler? Ölümümü kutluyorlar galiba. Hey, bırak şu bacaklarımı. Vurup durma popoma. Bak avazım çıktığı kadar bağıracağım şimdi. Siz istediniz bunu, alın bakalım. Nga! Bu ne ya? Nasıl bir ses bu böyle? Benden mi çıktı bu ses? Dur bir daha deneyeyim. Nga! Ne yaptınız bana böyle? Kimim ben? Şimdi anlıyorum ki annemin karnı değilmiş yaşayacağım dünya. Öldüğümü sandığım anda meğer gelmişim gerçek dünyaya. Ama alışamadım henüz. Bilmem neden burası çok sıkıntılı geldi bana. Of, çok sıcak burası. Amma da sarıp sarmaladınız beni. Daraldım yemin ederim. Ağzıma tıkıştırıp durmasanıza şu biberonu. Ben sanki beslenmesini bilmiyorum. Siz mi beslediniz beni 40 haftadır? Şu annem olmalı. Gözleri çok sıcak bakıyor. Şu da kardeşim herhalde. Beni boğacak gibi duruyor. Nasıl bir yer burası? Lütfen bana söyler misiniz? Neden beni yerimden ettiniz? Şimdi okullu olduk. Bugün okula başlıyorum. Ve tam 6 yaşına bastım. 6 koca yıl. Annemin karnında geçirdiğim 40 haftayı hatırladım bir an. Tüm ömrümü o 40 haftadan ibaret sanmıştım. 6 koca yıl geçti gözlerimi açalı şu koca dünyaya. Ve okuldayım. Sınıf arkadaşlarımla tanıştım. Topu topu 20 kişiyiz sınıfta. Geçmişi hatırladım bir an. Milyonlarca arkadaşımı geçerek birinci olduğum o günleri. Bu 19 kişi mi benden daha başarılı olacak? Mümkün değil. Ben en iyisiyim. Bıktım artık ödev yapmaktan. Sabah erkenden uyanıp okula gitmekten. Okumak istemiyorum. Hem öğretmenimi de sevmiyorum. Hep kızıyor bana sınıfta. Teneffüsler de çok kısa zaten. Arkadaşlarımla oynayamıyorum. Çok sıkıcı bu okul.
Annemler üniversiteyi de okumalısın diyorlar. Yoksa iyi bir iş bulamaz ve yüksek bir maaş alamazmışım. Şöyle bir hesaplıyorum da aşağı yukarı 15 yıl var üniversiteyi bitirebilmem için. Mümkün değil, bu süre geçmez. Bittim ben. Mezuniyetim var bugün. Tam 21 yaşındayım. Annemle babamı daha iyi anlıyorum şimdi. İyi ki onları dinleyip üniversitede okumuşum. Birçok arkadaşım oldu. İleride hepsi iyi birer iş sahibi olacaklar. Belki birlikte bir iş bile yapabiliriz. Şimdi iş bulup biraz para biriktirmem lazım. Malum Defne ile birbirimizi seviyoruz ve evlenmeyi planlıyoruz. Yeni bir iş, yeni bir dünya. Tam bir yıl oldu. İş aramaktan yıldım. Ama henüz bir iş bulamadım. Çok mutsuzum. Bunca yıl boşuna mı okudum yoksa? Bunca öğrendiğim bilginin hiç mi değeri yok? Maillerime bir bakayım bari ne var ne yok. İşte bu. Geçenlerde görüştüğüm iş yerinden bir mail gelmiş ve beni ikinci görüşmeye çağırıyorlar. Çok heyecanlıyım. Çok iyi görünmem ve kendimi onlara ispatlamam gerek. Hemen hazırlıklara başlamalıyım. Kaç lira dediniz? Ben yanlış duydum herhalde. Haftalık mı bu önerdiğiniz para yoksa kötü bir şaka mı? 800 TL maaşla işe mi başlanır? Ben üniversite mezunuyum. Yabancı dilim de var. İş yerindeki bir yılımı doldurmak üzereyim. Günde ortalama 10 saat çalışıyorum. 2 saatim de yollarda geçiyor. Galiba bu gidişle Defne ile evliliğimiz bir hayal olmaktan öteye geçemeyecek. Oysa ne çok seviyoruz birbirimizi. Evet, bir çare bulmam gerek. Ama ne? Tamam. Patronla konuşarak maaşıma zam isteyip aksi takdirde istifa edeceğimi söyleyeceğim. Hayır efendim, yani öyle demek istemedim aslında. Tabii ki efendim, siz nasıl isterseniz. Yok, tabii ki çalışmak istiyorum. Emredersiniz, hemen işimin başına dönüyorum. Hiç bu kadar yerin dibine battığımı, mutsuz ve çaresiz olduğumu hatırlamıyorum. Çok sıkıldım. Burası çok sıkıcı. Başka bir iş bulmam gerek. Hemen ilanlara bakmalıyım. Yok, yok, yok. Bana uygun bir iş ilanı yok. Para kazanmanın bir yolunu bulmam gerek. Patronumdan daha güçlü ve zengin olmalıyım. Anladım ki bu dünyada paran yoksa itibarın da yok. Tek istediğim bir evim bir de arabam olsun. Defne ile evlenip yuva kuralım. Çocuklarımız olsun. İnsan hayattan başka ne bekleyebilir ki?
Maaşı daha iyi bir iş buldum sonunda. Ama eski iş yerimdeki çalışma şartlarını arar oldum. Dosyalardan başımı kaldıracak vaktim yok. Neyim ben? Modern bir köle mi? Ne diye bu kadar yüklenip dururlar ki insana? Üniversiteden mezun olalı tam 8 yıl oldu. 29 yaşına bastım. Eski hareketliliğim azaldı sanki. Kendimi büyümüş hissediyorum. Beni tek mutlu eden şey artık Defne ile evlenebilecek olmamız. Yakında onu ailesinden istemeye gideceğiz. Çok mutluyum. Acilen bir ev bakmam gerek. Evleniyoruz. Son 3 ayım ev bakmakla geçti. Ayaklarıma kara sular indi. Sonunda bir yerde karar kıldık. Ama aslında çok da hoş bir yer değil. Biraz eski ve küçük. Bir süre eşya almamız gerek. Ev aksesuarları, avize ve perdeler. Aşkım, ben de en güzeli olsun istiyorum ama bak bunların fiyatı daha uygun. Bunu alsak olmaz mı? Hepsi aynı işi görmüyor mu en nihayetinde? Neden daha fazla para verelim yok yere? Kavga, gürültü, patırtı. Evlendik en sonunda. Evimizdeyiz. Masraflarımız arttı. Gelirimiz giderlerimizi karşılamaz oldu. Maaşı daha dolgun olan yeni bir iş bulmam gerek. Defne diyor ki, her sene aynı tatili yapıyoruz. Mete ile Esra geçen seneki tatillerini yurt dışında geçirmişler, biz neden gitmiyoruz? Haklı galiba. Daha iyi bir iş bulmam gerek. Daha iyi bir hayat yaşamak için daha çok para kazanmalıyım. Ama nasıl? Annem diyor ki, çok şımartıyorsun bu kızı. Hesabınızı bilin biraz. Biz babanla kıt kanaat geçinip yetiştirdik abinle seni. Saçımızı süpürge ettik okutalım diye ikinizi. Ama anne, devir değişti, ihtiyaçlar arttı diyemiyorum ki. Belki de annem haklıdır. Ama bir ben mi haksızım? Ne istiyor, ne bekliyorum ki şu hayattan? Bir evim, bir de arabam olsa yeter. Başka bir şey istemem. 40'a vardık nihayet. Geçen cuma 40 yaşına bastım. İyi bir işim, çoğunlukla mutlu giden bir evliliğim, bir evim ve bir de arabam var. Defne ile bir çocuğumuz oldu. Adı Ali. Çok sevimli kerata, tıpkı benim küçüklüğüm. Oyunlar oynuyoruz onunla. İş yerindeki tüm yorgunluğumu unutturuyor bana. Defne kendisine de bir araba alma zamanının geldiğini düşünüyor. Çok zor oluyormuş arabasız. Taksitleri de yeni bitirmek üzereyim. Ama belli ki yeni bir araba ödemesi daha başlayacak. Ne yapalım? Gerçekten ikinci bir araba şart. Öderiz artık. Ali büyüyor. Evimiz küçük olduğu için artık sığmamaya başladık. Bu koca binalarla sarılmış şehir sokaklarında oynamak mümkün değil. Yeni bir eve geçmemiz şart. Defne aldığımız yeni arabanın taksitleri daha bitmedi. Hele bir bitirelim, yeni eve de geçeriz.
Ali okula başlıyor. Defne tüm arkadaşlarının çocuklarını özel okula gönderdiğini ve kendi çocuğunun da iyi bir eğitim alması için özel bir okula gitmesi gerektiğini söylüyor. Hani haksız da değil. Neticede Ali bizim her şeyimiz ve tüm hayatımızı ona adadık. İyi bir eğitim almalı. Ama okul parasını ilk duyduğumda dudağım uçukladı. Şaka yapmıyorum. Gerçekten uçukladı dudağım. Yeni bir yük biniyordu sırtıma ama ne yapalım, hayat işte. İnsan hayattan ne bekleyebilir ki? Çoluk çocuğu rahat etsin, mutlu olsun yeter. Koşuşturmaca içinde geçen hayatın sonunda. Merdiveni 50'ye dayadım sayılır. Hayatın yorgunluğu omuzlarımın sızısında gizli. Sanki yıllar daha mı çabuk geçiyor ne? Tutamaz olduğum zamanı. Ellerimin arasından kayıp gidiyor. Yeni evimize taşındık. Ali okuluna devam ediyor. Bugün ilk defa kalbim tekledi ve doktora gittim. Çok yormuş hayat sizi. Artık dinlenmelisiniz dedi doktor. Ama yeni evin taksitleri var. Dinlenme lüksüm yok henüz. Emekli olunca dinleniriz artık. Küçükken sanki dertlerim de küçüktü. Büyüdüm de ne oldu demek geliyor içimden. Hayatımda hep bir şeylerin eksikliğini hissettim durdum. Ama ne olduğunu bir türlü bulamadım. Herhalde yanlış yerde aradım mutluluğu. Eski günlerim geldi bir anda aklıma. Çok eski. Popoma ilk şaplağı yemeden önceki günlerim. Ekmek elden su gölden geçinip gidiyordum ne güzel. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. Derdim de tasam da yoktu. Çok sıkıcıymış bu hayat. Bir düşündüm de galiba hayatımda en rahat ettiğim yer o karanlık, küçücük odaymış. Sıcak, huzurlu ve rahat. Şöyle bir hesap yaptım kendi kendime. 60 yaşındayım şu an. Günde 8 saat uyuyarak ömrümün 20 yılını uykuda, ortalama 8 saat çalışarak bir 20 yılımı da işte geçirmişim. Yeme, içme, gezme, yol, trafik, televizyon, internet, eğlence derken kalan 20 yılı da tüketmişim. Bir an durup şunu sordum kendime. Ben gerçekten yaşadım mı? Ya da böyle bir hayat yaşamak için mi var oldum? Ya da neden bu soruyu tüketilmiş bir ömrün sonunda sordum kendime? Hakikaten kısa bir masal gibiymiş insan hayatı. Bir varmış, bir yokmuş. Ve son. Neredeyim ben? Burası neresi? Neden bu kadar karanlık? Hiç ışık yok mu? Herkes nerede? Bu tahtalar da neyin nesi? Kim attı üzerime bu toprağı? Ne oldu bana? Çok karanlık. Çok sessiz burası. Ailem nerede? Dostlarım? Kimse yok mu?
İnsanların büyük çoğunluğu benzer şekilde tıpkı bir yaprak misali savrulur durur yaşam içinde. Öyle sıkı bağlanır ki hayata, bir gün öleceğini unuttuğu gibi ölüm sonrasıyla ilgili de kayda değer bir hazırlık yapmaz kendine. Oysaki ömür, anne karnıyla toprak altındaki iki karanlık arasında yakılan bir kibrit alevi gibidir. Alev almasıyla sönmesi an meselesidir. Belki bu dünyadaki yaşantımız için yeryüzündeki insan sayısı kadar farklı hikaye oluşturmak mümkün olabilir. Ancak başrolde kim olursa olsun, yaşama bir su damlacığı olarak başlaması da, yaşamının son bulmasıyla toprağın altına konması da değişmeyecektir. Yani aynı başlangıç, aynı son, farklı hikayeler. Peki sizi farklı kılan ne? Siz nasıl bir hikayeniz olsun ve bu hikayenizin sonu nasıl bitsin istiyorsunuz? Ölümle yüzleşmeden önce yüzleşin kendinizle. Merhametli ve şefkatli Allah'ın adıyla. Yemin olsun ki biz insanı topraktan oluşan bir özden yarattık. Sonra onu çok dayanıklı bir karargahta bir damlacık yaptık. Sonra o damlacığı bir embriyo halinde yarattık. Sonra o embriyoyu bir et parçası halinde yarattık. Sonra o et parçasını bir kemik halinde yarattık ve nihayet o kemiğe de bir et giydirdik. Sonra onu bir başka yaratılışta yeniden kurduk. Yaratıcıların en güzeli Allah'ın kudret ve sanatı ne yücedir. Sonra siz bütün bunların ardından mutlaka öleceksiniz. Sonra siz kıyamet gününde yeniden diriltileceksiniz. Müminun Suresi 12 ila 16. ayetler.